Evet. Ne koysam ki bunu tutacak. Şu paketini koyayım olmaz. Neyse. Ya da şey yapabilirim. Sağımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sağımı aldım. Tripodu da koydum. Tripod değil aslında bu. Neyse, boşverin. Dynamite Belial hemen kutu inceleyelim. Beyblade Burst yazıyor burada. Burada değil yazıyor. Burada Dynamite Belial. Nexus Venture 2 Armor. Burada Japonca bir şeyler demiş. Burada Dynamite Belial'in saldırı çemberi Belial Chip Dynamite Ring 2 Armor. Burada Dynamite Belial'in nasıl oluştuğunu Nexus Venture var. Burada armorlarını göstermiş. Burada da işte nasıl bir atak Beyblade. Burada işte bir şeyler demiş. Burada Japonca şey. Bu arada derse geldi, hayatımdaki en şanssız kişiyim ben şu anda. Moğoluyum. Evet, burada uzun ve kısa mantı nasıl? Burada bel diyagram var. Burada Belial'i göstermiş. Yan kısmında yine aynı şey. Dynamite kutuyu hemen açalım. Burada armorlarını göstermiş. Fafnir armor, Longinus armor ve Spriggan armor. Kutu bu kadardı. Açalım. Evet, biraz yırtık geldi. Bu çıkmıyor. Diski gözüktü. Kutuyu yırtmak istemiyorum. Nasıl çıkartacağım ki onu? Çıkmıyor lan bu. Heh, çıktı sonunda. Zor uğraşlar sonunda ve çok güzel gözüküyor ya. Evet arkadaşlar, çok güzel gözüküyor şu anda. Kamera açısı da yok olmuş. Saate bakayım, daha 7 dakika var. Güzel. Ve açtım arkadaşlar. Ve çok güzel arkadaşlar. Reklam yapıyorum sanki, bu ne? Neyse. Ventura alayım bir. İlk Takara Tomy Beyblade'im 5 yılın sonunda bir Takara Tomy Beyblade'im oldu. Hiç ilk Takara Tomy Beyblade'im.
Nexus şurası kauçuk olması gerekmiyor mu arkadaşlar, yoksa bana mı? Kauçuk ama tam değil. Neyse boşverin. Evet, diskini aldım. Nexus. Çok güzel. Bakalım başka şeyler de var kutunun içerisinde. Onları bundan bakacağız. Ha, böyle çıkartmaları var. Sonra burada koro koro şeyinin olması lazımdı. Bir açalım bakalım. Evet. Şey kağıdı, Customize Guide. Evet, burada Fafnir'i göstermiş, yeni çıkacak. Burada komboları göstermiş. Aslında bir tanesini yapabilirim sanırım. Aynen, bir tanesi olabilir. Bir tanesi yapabiliyorum galiba. Evet, yapabiliyorum. Kullanım kılavuzunu bunu boş vereceksin. Burada işte nasıl çıkartıldığını gösteriyor. Nasıl fırlatmamız gerektiği falan filan var. Bir de çok büyük. Şöyle ekran sığmıyor. Neyse boş verelim. Nasıl çıkartıyoruz bunu? Ha, çıktı. Umarım kırmamışımdır. Kırılmamış yok. Belial Chip. Dynamite Ring. 2 Armor. Bunun stickerlarını yapıştırdığım zaman daha güzel olacak. Bir uzun modu deneyelim ben. Nasılmış? Taktım, evet. İlk birleştirişim uzun moddayken, kısa moddayken de hiç birleştirmedim ama neyse. Girmiyor lan. Oo, güzel gözüküyor. Uzun moddayken böyle duyuyorsunuz sesini, bir de dibinde de değilim yani.
Evet, çıkıyor şu şekil. Armor'u alttan taktığımız zaman ise bu şey oluyor. Bu arada Fafnir, evet. Bu saate de bakmadım, 3 dakikam kalmış. Neden derste getirdiler onu? Yapmak istediğim şey oluyor. <laughs> Çok güzel. Anlamışsınızdır siz onu. Uzun moddayken oluyor sanırım o. Bir tane kanaldan görmüştüm. İnşallah olacak. Olursa süper olacak ve bu farklı bir videonun konusu olacak. Anlamışsınızdır siz bunu. Yok, olmuyor. Hayallerimi yıktım. <laughs> Neyse, boş verin onu. Ve benim dersimin başlamasına 2 dakika kaldı. Neden, nasıl bildiniz benim dersimin olduğunu? Neyse, çok güzel Beyblade. 17 TL vergisi vardı. Ve boyası onun çabuk çıkıyormuş. Duyduğum kadarıyla öyle. Ve en güçlü Beyblade şu anlık. Net onu geçenler olacak ama. Ben kısa modu daha çok seviyorum. Ve çok güzel bir Beyblade ya. Bir test atışını göstereyim size. Atak tipi de gayet güzel. Neyse arkadaşlar, benim dersim başladı. Ben bunun devamını getireceğim arkadaşlar bu burada. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Yani sonra görüşürüz diye ben farklı videoda ekleyeceğim bunu. Dersim bittiği zaman. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonra ders bitti bu arada, neyse. Dynamite Belial'ın stickerlarını yapıştırdım. Şu şekilde bir tane kağıt da geliyor. Customized Guide falan falan vardı. Kullanım kılavuzu vardı. Orijinal Beyblade'im bu benim ilk. Kapıştıracağım Beyblade'ler Vanish Fafnir olacak ilk başta. Daha sonra uzun modda kapıştıracağım işte. Uzun modda da fırlatıcı atmıyor. Saçma bir şeyle.
Fırlatıcı fırlatmıyor işte. Neden atmıyor ki? Bir sıkıntı var mı? Neyse, ben farklı fırlatıcı alayım. Ya da bu modda kapıştırmayayım. Atmıyor çünkü. Ha, attı sonunda. Uzun modda kapıştırıyorum. Bir büyük sahasında çok fena. Gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum ama şu şekil yaptı yani, böyle altı fırlattı. B kazandı. Şimdi ise bir tane low modda kapıştırıyorum. Eğer bunu çıkartışımda sanki kırıldığı gibi hissetmem. Bu arada test dönüşünü yapmadım ben bunun. 2 dakika dönüyor diye bir şey vardı. Onu test edeceğim şimdi. Hatta kapıştırmayayım. 2 dakika dönüyormuş kısa moddayken. Neyse arkadaşlar, 2 dakika dönüyor, ben test ettim bunu. Neyse, boş verin, siz kapışmaya geçelim. Evet, Fafnir Team Banish Fafnir. Çöp combo. Savunma Beyblade miydi bu? Atak tipi olmasına rağmen savunma Beyblade'lerinden daha güzel savunması ve nasıl yani? Bu atak tipi ama savunma tiplerinden daha güzel savunması kendine. Gitmiyor Beyblade. Ha, bir de bunun free spin modu var. Onun da bir sürü videolar çekeceğim. Hatta şu anda ben bu videoyu çekiyorsam onu çekeceğim. Çok güzel stamina çekiyor. Stamina çekiyor yerine. Arkadaşlar, upper yapan bir tane Beyblade'de kapıştırsam aslında çok güzel olacak da öyle bir Beyblade yok işte bende. Beyblade hala çok güzel gözüküyor yani.
Neyse şeyle kapıştırabilirim. Tempest Dragon'a da Tempest Dragon kalp. Hangisiyle kapıştırsam? O zaman şeyle kapıştır. Evet, Valkyrie kombom ile atak kombosu ve çok güzel bir Valkyrie oldu. Hemen bunu kapıştıralım. Valkyrie vs Dynamite Belial. Bunun animede var tabi, bu komboyla değil. Neyse. Ve çok ağır. Kamera çok kötü arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar orada tır diye bir ses çıktı. Ağırlık diskine çarptı. Ve Dynamite Belial kazanıyor. Sıfır klik. Cidden çok güzel ve elektrik sesini kapıştıracağım tekrardan. Bundan şu ikisi güzel kapışıyorlar. Aslında o kadar güzel değil. Hyperion Burn ile kapıştırmayalım. Neden niye sorun. Evet arkadaşlar, Infinite Achilles Prototype ile kapıştıracağım. Her şeyi aynı, performans gücü ve şasisi, sadece yüz kısmı farklı. Hangisini kullandığımı söyleyeceksiniz. Şey kullandım. Hozier kesinlikle. Bunu nasıl disk taktığımı sormayın. Anlatamam aslında, zor anlatayım anlatırsam. Neyse, aynı Infinite Achilles Prototype. Arkadaşlar bir sıkıntı. Evet, şimdi daha iyi. Şeyini çıkarttı ve sonra yendi. Değişik oldu.
Dynamite Belial cidden çok güzel bir Beyblade. Amazon tavsiye ederim ama 200 TL teslimatı. Vergi 17 TL. Yani 220 TL'lik Beyblade. En pahalı verdiğim şey olabilir bu. Ciddiyim bu arada. Aldığım en pahalı şeylerden birisi. En pahalı Beyblade şu an. En pahalı Beyblade şu an. Neyse arkadaşlar, bu video kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Şu anda 7 dakika geçti yani bunun toplamı gibi bayağı şey yapar yani 14 dakika falan 15 dakika yapacaktır büyük ihtimalle. Şimdi görüşürüz.